Kanalımıza hoş geldiniz. Sıradaki tarifte bugün köfte var. Köfte harcımızda un yok, ekmek içi yok. Kıymamız ve birkaç baharattan ibaret. Etin lezzetini tam alacağınız bir köfte. Malzemelerimiz 750 gram orta yağlı kıyma, 2 yumurtanın akı, 1 adet rendelenmiş soğan, karabiber, kırmızı toz biber, 1 diş sarımsak, tuz, kimyon ve karbonat. Kıymamızın üzerine rendelenmiş kuru soğanı, yumurta akını, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 silme tatlı kaşığı karbonat, sarımsak ve bir miktar tuz ilave ediyoruz. İyice yoğuruyoruz. Kıyma harcımızın unsuz ve ekmek içsiz oluşu, glutene karşı hassasiyeti olanlar için mükemmel bir köfte harcı. Yoğurduğumuz kıymayı bir saat dinlendirirseniz çok daha lezzetli olacaktır. Köftelik harcınızı dilediğiniz ölçü ve şekilde şekillendirebilirsiniz. Köftelerimiz pişmeye hazır. Tost makinesini yüksek ayarda ısıttım. Dileyen tavada da pişirebilir. Köftelerimizi diziyorum. Yağsız, yağ sürmeden kendi yağıyla pişireceğiz. Beklerken kabaran köftelerin üzerine bir miktar bastırıyoruz daha iyi pişmesi için. Dizdiğimiz köftelerin üzerini kapatıyoruz ve bir derece ısı ayarını düşürüyoruz. 2-3 dakika sonra tekrar bir derece yükseltiyoruz. Arada kapağını açıp kontrol ediyoruz. Ters düz yapıyoruz. Pişirmeye devam ediyoruz. Pişen köftelerimizi servis tabağına alıyoruz. Yanında da pilav. Dileyen salatayla, dileyen pilavla nasıl arzu ediyorsanız köftelerimiz yenmeye hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimizi beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki tarifte görüşmek dileğiyle.